Merhaba ikizler ve yükseleni ikizler burcu olanlar. Evet, tabii ki siz şimdi sizlerin de 1-10 Mayıs arasındaki videonuzu çekiyorum. Durarak konuşuyorum. Hala Merkür gerilemesi <laughs> devam ediyor. 3 Mayıs'ta bitiyor efendim nihayetinde. 4 Mayıs'ta bitiyor diyelim. Etkisi bir gün daha sürebilir. 4 Mayıs'ta Merkür gerilemesi bittiği zaman böyle zihnimizle mantığımız ve duygularımız arasında gel gitlerimiz sona erecek. Çok çok güzel, biraz daha böyle fişek gibi ileriye koşturabiliriz. Özellikle ikizlerin gezegeni yani gerilemede. Ne demiştik? Sizi de biraz durağan yapabilir, sizi de biraz kötü yapabilir. İkizler zaten çok hayat dersleri aldılar. Tüylü kalemimi elime alıyorum. Çünkü sanki onsuz konuşamıyorum gibi oluyor. Hayata bile küsmüş olabilirsiniz İkizler Burcu ama siz çok enerjiksiniz. Çok çabuk zamanda kendinizi toparlayacağınıza eminim. Hemen şimdi kartlarınızı seçiyoruz. Bu arada 11 Mayıs, bakın 2 gün önce, yani bir hafta önce bir hafta sonra zaten Dolunay etkisi başlıyor. 11 Mayıs Akrep Burcu Dolunay videomu lütfen izlemenizi rica ediyorum. Tekrar izlemenizi, oradaki olumlamayı yapmanızı, bakalım ikizleri Akrep Burcu Dolunay'ımız nasıl etkileyecek? 11 Mayıs Akrep Burcu Dolunay'ı Neslihan Şirin YouTube'a yazarsanız çıkacaktır, emin olun ki. Bakın ikizlerimiz kutlama yapacaklarmış. Öyle bir durumları varmış. Evet, birinden itibaren sevinçler başlıyor demek ki. Ve evlilik efendim, evlilikle alakalı işleri olacak. Evlilik istiyorlar artık. Gerçekten bıkmışlar ve ikizler bir aile hayatına geçiş istiyorlar. Ama kısıtlılar tabii ki, ikisi üçü gibi yine kendilerini kısıtlamada hissedebilirler. Hiç merak etmeyin, açılacaksınız. Bakın, aldatılmışsınız. İkizler Burcu tuzaklar kurulmuş, dedikodular yapılmış hakkınızda. Bu Nisan ayında kalmış, geçmişte kaldığı için bunu hemen atıyoruz, buraya koyuyoruz. Geçmişte çıkıyor çünkü ben buradaki yaptığım açılımda bir tık önceki geçmiş çıkıyor. Bakın, sizin hayatınızda olan kişi güvenilir bir kişi olacak. Siz de artık güven istiyorsunuz. Çok sosyalsiniz. Artık sizi serinletecek, kendi hava burcusunuz. Daha ayağınızı yere sağlam bastıracak güven dolu bir insanla karşılaşabilirsiniz. İkizler Burcu, eğer hayatınızda bir kimse yoksa, var ise de bu hayatınızdaki kişi olabilir. Toprak grubundan yükseleni toprak olabilir. Gayet güzel ilişkiler kuracaksınız. Aklınızda o var, gelecek demektir. Evet, şimdi Hak ettiğinizi muhakkak alacaksınız. 8'i 9'u, 7'si 8'i gibi diyelim efendim. Hak ettiğinizi adaletli işi olan ikizlerimiz de güzel haberler alacak. Evet, sizin bu olaylara bakış açınız. Artık bebek sahibi de olmak istiyorsunuz ya da bebiş hamile olan ikizlerimiz güzel bir yolculuğun sonunda, 9 aylık bir yolculuğun sonunda yani kucaklarına bebişlerini de alabilirler. Gayet güzel. Evet, şimdi bakın sizin hayata bakış açınız şu anda 1 ile 10'u arasında hafiften bir travma demeyelim, dinlenme diyelim yapabilirsiniz. Yani kesinlikle Satürn gerilemesi insanları biraz işten güçten soğutabilir. Ben evimde oturayım. Ben bile inanın bugünlerde eve kapalı kaldım biliyor musunuz? Hani bir yay burcu yükseleni olarak benim evde pek oturmam gibi bir olay olamaz. İkizlerin hiç olamaz. İkizler çok sosyaldir, çok dışarısını sever. Ama bakın dikkat edin, 7'si 8'i gibi, 9'u gibi böyle biraz kendinizi eve kapama, içinize kapanma, dinginlenme, aşkta bir sessizlik, işte bir sessizlik yapabilirsiniz. Evet, evet, yeni bir hayata başlıyorsunuz ikizler, yeni bir hayat onu gibi. Ben artık dolunaydan sonra karar verdim. Atlıyorum yeni bir hayata, bakın önüme bile bakmıyorum diyebilirsiniz ama hiç merak etmeyin, sağlam işler yapacaksınız ve bu sağlamlıkta diktatör gibi olacaksınız böyle çevrenize karşı. Bu sağlam ilişki demektir. Sizin ilişkinizin biteceği falan yok. Sağlam bir ilişki. Yalnız karşınızdaki insan bumerang topu, hani böyle nasıl atarsınız atarsınız gelir. O tarz bir insan olduğu için sizi biraz üzebilir. Merak etmeyin, çok çok güzellikler olacak hayatınızda. Şimdi bu sağlamlık kartıdır. İşte de sağlamlık demektir İmparator kartı. Evet. İmparator ne düşünür? Ayrıca sizin mantık düşüneceğinize, artık çok duygulara önem vermeyeceğinize, biraz da mantık kararı vereyim, yoksa işim gücüm rast gitmeyecek gibilerinden düşünmenize sebep olabilir. Hemen şimdi sizin çekiyoruz bakalım melek kartınız. Bakın, sizi geride tutan bir şey var. Karar kartı çıktı. İkizlere zaten böyle bir şey çıkmasa gördüğünüz aradan çektiğim aldığım bir kart. Karar kartı. Sizi geride tutan bir şeyler var. Bunlardan kurtulmanız gerekli. Geçmişi bir kere kesmeniz gerekli. 21 gün boyunca yapın. Onun sonrasında detoks ihtiyacı, dinlenme ihtiyacı, özgüveniniz kalmamış ve endişeler içindesiniz. Endişeleri bırakınız, dualar ediniz çıktı ve bir karar çıktı. İkizler çok kararsız biliyorsunuz. Kararlarını alamıyorlar. Lütfen Akrep Burcu Dolunay'ını da izleyiniz Neslihan Şirin videolar arasında. Profesyonel yolum yaşam tasarımımla uyumlu bir şekilde ilerliyor. Evet, profesyonel yolumda başarıyla ilerliyorum da diyebilirsiniz. Bu hayat yolu olabilir. Bir ev kadını ikizler olabilirsiniz. Çalışmayan bir erkek ikizler olabilirsiniz. Ama siz bu olumlamayı yapmak zorundasınız. Profesyonel hayat yolum Uyumlu bir şekilde ilerliyor dediğiniz zaman hangi işte meslek sahibiyseniz o işte ilerlemeye devam edeceksiniz demektir. İlerliyorum diyeceksiniz şimdiki zaman. Sizleri seviyorum İkizler Burcu. Hoşça kalın. Öptüm.